Daha önce ultrafiber liflerden örülmüş bir yüz temizleme kesesi kullandınız mı? Bağımlılık yapacak ve vazgeçilmezlerinizin arasına girecek. Güçlü peeling etkisi sağlayan ultrafiber lifler cildinizi tahriş etmeden derinlemesine temizlemenize yardımcı olur. Üstelik %99.9 antibakteriyel sertifikasına sahip ilk yüz temizleme kesesi. Siyah noktaların ve ölü hücrelerin temizlenmesine, cildin nefes alarak doğal dengesinin korunmasına da destek olur. Ultrafiber özel dokusunu ona dokunduğunuzda hemen hissedeceksiniz. Hem makyaj kalıntılarını hem de gün içinde biriken kiri nazikçe temizler. Kimyasal kullanmadan sadece su ile cildinizi arındırır, doğal florasını bozmaz, tahriş etmez. Yumuşak dokusuyla hassas ciltler için de uygundur. Kullandıktan hemen sonra cildinizin nefes aldığını hissedersiniz. Dayanıklı ultrafiber dokusu sayesinde sık kullanımda bile formunu ve yumuşaklığını uzun süre korur. Yıkanabilir ve uzun bir süre tekrar tekrar kullanılabilir. %99.9 antibakteriyel sertifikasına sahip olması, onu uzun süre gönül rahatlığıyla kullanmanız için en güçlü kanıt. Sadece bir adet Silva Premium Yüz Temizleme Kesesi tam 365 adet temizleme pamuğuna karşılık gelir. Uzun süre kullanılabildiği için çok daha ekonomik ve kullanışlı bir alternatiftir. Silva Premium Yüz Temizleme Kesesi'nin tüm özelliklerini web sitemizden inceleyebilir ve satın alabilirsiniz.